2001 yılında geleneksel müzisyenlerle bir arada çalışmak üzere İstanbul'a gelen ve bu tanışmaların sonucunda Kolektif İstanbul projesini gerçekleştiren bir müzisyenle tanışacağız bugün. Türk müziğini ve bazı enstrümanları kendi geldiği Fransız Breton bölgesindeki müzik kültürüne çok benzetiyor. Müzikte sınırları, farklılıkları, renkleri ve dilleri tamamen ortadan kaldıran, geleneği bugüne taşıyan, onunla beslenirken bir yandan da onu zenginleştiren ve kendine özgü yöntemlerle onu işleyen çok yönlü bir sanatçı. Richard Lanitz. Merhaba Richard, hoş geldin.
Merhaba Melek.
Seni hangi rüzgar attı buralara?
Aslında böyle bir yolculuk başladım Balkanlarda ve sonunda İstanbul'a düştüm. Evet, evet.
<laughs> İstanbul'a düştün. <laughs> İlk olarak ne zaman Türk müziğini duymuştun veya ilk duyduğunda ne hissettin?
Aslında böyle ilk defa böyle Fransa'da 90'larda bir Okay Temiz albümü duydum, dinledim ve çok hoşlandım. Bayağı enteresan bir proje Roman müzisyen ile. Ve bu albüm ismi Fiş Fiş Zigan. Hasan Yarim Dünya vardı, Ahmet Özden vardı ve o tarz müzisyenleri vardı. Ve o yüzden böyle devam ettim. Böyle Türk müzikle uğraşmak istedim.
Normalde saksafon çalıyorsun.
Aslında sonunda saksafonla başladım ya da devam ettim. Çocukken ben gitarla başladım böyle konservatuvarda ama sadece çok sıkıldım konservatuvarda. 2 sene sadece kaldım. 10-12 yaşında arasında. Ve sonra böyle 20 yaşındayken Bizim Breton müzikle başladım. Breton müzik aslında biraz farklı bir şey. O da bir halk müziği, bir geleneksel müziği ama Fransa, Batı Fransa, okyanus tarafından bir bölgeden bir bölge var ve bu bölge ismi Bretagne. Ve bizim halk, bizim müziğimiz ve kültürümüz çok farklı.
Sen oradan geliyorsun değil mi?
Ben oradan geliyorum ve o zaman o dönemde ben böyle gayda, bizim gayda var, binyu diyoruz.
Bretanya'dan.
Gayda ve zurna, bizim zurna, o da böyle benziyor bir şey, benzen bir şey. Bombard diyoruz, onlarla başladım.
Sonra zurnayı peki nasıl, ne zaman keşfettin?
Aslında zurna ben Türk zurna pek fazla, Türk zurnası pek fazla çalmıyorum. Sadece böyle eğlenmek için böyle üflüyorum.
Ama yapı olarak da birbirine çok benziyorlar. Yani her şeyleri benziyor mu birbirine?
Benziyor. Çok benziyor, sadece kamışları biraz farklı.
Hı.
Ama baya benziyor. Baya sistem aynı, kafa aynı. Breton halk müziği ve Anadolu müziği ile çok benzeyen şeyler var. Çok ortak noktaları var. Zaten nasıl aynı dansları var, aynı oyun havaları var.
Halk oyunları.
Oyun halk, evet, halk oyun havaları var. Türkiye'de halay diyorlar. Biz böyle farklı isimleri veriyoruz. Ya gavot, ya andro, ya hanterdro, ya böyle şeyler söylüyoruz.
Divane aşık gibi de dolanırım yollarda. Divane aşık gibi de dolanırım yollarda. Kız senin sebebi ne? Yar senin sebebi ne? Kaldım İstanbul'larda, kaldım İstanbul. Kız senin sebebi ne? Yar senin sebebi ne? Kaldım İstanbul'larda, kaldım İstanbul. Babam benim babamdan da bir kerecik istesin. Babam Ben o babamdan da bir kerecik istesin. Allah'ın emri ile, Allah'ın emri ile, gelinim olsun desin, gelinim olsun. Allah'ın emri ile, Allah'ın emri ile, gelinim olsun desin, gelinim olsun.
15 sene önce gezmeye başladım. Balkanlarda kaldım, çok kaldım. Romanya'da 2 ay kaldım, Bosna'da 15 gün kaldım, Bulgaristan'da 2 ay kaldım. Ve mantıklı bir yolculuk. Ne zaman böyle Balkanlardan geliyorsun, sonunda İstanbul'a düşüyorsun.
İstanbul'a düşüyorsun.
Evet, evet. Ve İstanbul çok enteresan oldu benim için çünkü bayağı bir merkez, müzik için bayağı çok önemli bir merkez. Hem böyle kültürel olarak çok enteresan bir dinamik var, çok proje kurmak için bayağı bir sürü müzisyen var.
Hı hı.
Çok iyi müzisyen.
Şimdi bir kendi grubunuz var. Bunlarla da bayağı sık çıkıyorsunuz.
Evet, evet.
Her yerde çalıyorsunuz.
Hı hı.
Yerden aldım keseri, vuramadım enseri, vuramadım enseri. Bir babanın gönlünü yapamadın serseri, yapamadın serseri. Aman Gül Ali, canım Gül Ali, oyna bana Gül Ali, çal bana Gül Ali. Aman aman Gül Ali, canım Gül Ali, oyna bana Gül Ali, çal bana Gül Ali.
Kolektif İstanbul enteresan bir grup. Çok böyle aynı zamanda çok geleneksel bir grup ve hem de böyle çok modern bir grup.
Hı hı.
Bizim grupta 7 kişi var. İki geleneksel müzisyen var. Klarinet ve akordeon. Onlar Bulgar göçmeni.
Hı hı.
O zaman onlar geleneksel havası getiriyorlar bizim müziğe. Sonra davulcumuz, o da Bulgar göçmeni ama onun eğitim daha caz. Böyle bizim halk müziği ve Anadolu halk müzikle bayağı benzer şeyler var.
Hı hı.
Ama tabii ki Bretagne en azından çok küçük bir bölge. Bayağı minik bir böyle bilmiyorum 4-5 milyon insan var en fazla.
Hı hı.
Türkiye çok, Anadolu çok böyle Büyük bir coğrafya ve tabii ki bir zenginlik var Türkiye'de. Hem sadece böyle Anadolu'daki kültürleri değil, hem böyle aynı zamanda böyle bilmiyorum Orta Asya kültürleri var, bilmiyorum Kafkas kültürleri var, Balkan kültürleri var. Çok çok bayağı bayağı çok enteresan.
Şimdi bu ne?
Bu bir dvoyanka. Dvoyanka nasıl söyleyebilirim?
Ve kendin yaptın değil mi bunu?
Bir çift, bunu değil, <clears throat> yapmadım. Bu Bulgaristan'dan aldım. Aslında çift kanal bir flüt, çift kanal bir kaval.
Hı hı.
Ve bir kanal dem veriyor, bir kanaldan melodi çalıyorsun.
Evet.
Galiba böyle bir şey vardı Türkiye'de, Anadolu'da eskiden. Zambir diyorlardı.
Şu çok ilginç geliyor bana.
Evet, bu bir gayda.
Bu nedir? Gayda.
Bu bizim gayda bu.
Şimdi bu... Of. <laughs> Acayip çıkıyor sesi.
Evet.
Şey, bu bizim zurnaya çok benziyor değil mi?
Bu, evet, aslında bu boru obua gibi, zurna gibi, tam zurna gibi orada bir çift kamış var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı.
Zurna kamışı gibi. Çıkarmam lazım. Burada zurna kamışı gibi.
Evet, evet.
Ve dem, aslında dem tek kamış var. O zaman bayağı sipsi ya da tulum kamışı gibi.
Hı hı. Hı hı.
O zaman böyle karışık biraz, karışık biraz.
Şimdi sen bu müzikle büyüyorsun değil mi Fransa'da?
Evet, evet.
Yani o yüzden aslında Türk kültürü sana pek yabancı değil.
Evet ve aslında bizim o da böyle bu bizim eski sistemde tempere bir sistem değildi. Demek ki koma gibi bir şey vardı. Tam böyle tabii ki Türk klasik müziği gibi değil, böyle o kadar makam falan hiç yok.
Hı hı. Hı hı.
Ama en azından birkaç böyle halk müzik için birkaç makam vardı.
Mükemmel.
Ve böyle ya Hüseyin'e benzeyen makamları vardı ya da Uşak, evet, Uşak gibi bir şey vardı.
Peki şimdi sen bir de kendin de yapıyorsun bazı aletleri.
Evet,
Hangilerini kendin yaptın ve...
bir sürü yaptım aslında. Çünkü aslında normalde bu okudum. Enstrüman yapımı okudum ve çok enstrüman yaptım. Hala bak görebilirsin. Hala böyle sağdan soldan böyle tahta çıkıyor.
Hı hı.
Sonra böyle tahtadan tahta alıyorum ve tahtadan böyle şeyler yapıyorum.
Hı hı.
Bu tarz çalgılarla en büyük sorun akor.
Evet.
Kavala enteresan bir şey. Doğu Anadolu'da, Güneydoğu Anadolu'da çalıyorlar. Hem de böyle Arap ülkelerde, böyle Lübnan, Suriye, ya metaldan ya kamıştan olabilir. Sadece aslında müzisyen olmak değil, hem de böyle nasıl söyleyebilirim?
El sanatı gibi.
Evet, hep uğraşmak lazım, hep uğraşmak böyle.
Ellerin, evet, evet, evet. Evet. Geleceğe yönelik planları nedir? Burada mı kalmak istiyorsun? Yoksa Fransa'ya geri mi döneceksin?
Şimdi yok, Türkiye'de kalacağız. Ama daha böyle devam ediyoruz. Yurt dışında çok çalıyoruz ve şimdi yurt dışındaki müzisyen böyle farklı gruplarla proje yapacağız. Şu anda büyük bir proje yapıyoruz. Çok büyük bir proje yapıyoruz. 40 müzisyenle ve Breton müzisyen. Aslında böyle bir grup. 40 kişilik bir grup ama 15 gayda var, 15 zurna var ve 10 tane davul var.
Uf.
Baya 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 ses, baya, evet, biraz gürültülü bir şey.
<laughs> Gürültülü.